Şöyle al ondan sonra. Sen baş... Ah. Neyine bakacağız şimdi? Evet, hani giren hırsızlar belli ki hani ürünleri tanıyordu ve daha önce keşfe gelmişlerdi buraya. Zaten direkt en pahalı ürünlere yöneldiler. Hani zaten ekran kartı grubu ve laptoplara yönelip üç milyonluk mal aldılar. Ve bu olay tamamen üç dakika içinde oluyor. Zaten görüntü izlerken önce bir şok geçirdik.
Sonuçta büyük bir vurgun.
Hani ne oldu ne bitti diye. Sabah geldiğimizde zaten her yerde almıştı, camları kırmışlar. Hani laptopları da sökerken tüm diğer kablolarına falan her şeye zarar vermişler. Hani maddi e, zararın yanında manevi zarar da gördük bu durumdan dolayı. Çünkü hani o gün içinde normalde mağazamız hiç kapanmazken o gün mağazayı kapattık. Ama erken toparladık. Tekrar direkt hani e, çalışmaya başladık buradan.
Daha önce.
Yok, hiç fark etmedik çünkü ilk defa başımıza geldi. Hani güvenlik önlemleri burada zaten son derece alınmış şekilde. Ama hani alarmı duymalarına rağmen kaçmayıp hani ön kepengi kırıp ondan sonra içeri girip üç dakikada boşaltıp çıkıyorlar.